Baba. Baba sen gelir misin? Sen şarkı söyle. Ben de bundan yapayım. Sen bunu al, bunları al.
Hadi müzik yapalım. Getir müziği.
Hayır, sen bunları yapacağım.
Hadi.
Hayır. Şey, ikisini yapacağım. Bak. Bunu da buraya böyle elime alacağım.
Evet, o da mikrofon. Tamam, bu da mikrofon.
Sonra çalacağım.
Tamam.
Böyle.
Getir. Lay lay lay. Lay lay lay.
<laughs> Hayır.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hayır olmaz, balık sen de yap.
Kırmızı balığı yapayım mı?
Evet.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, oltasına takacak. Şimdi bu şarkıyı mikrofonla söyleyeceksiniz Arya Hanım. Buyurun. Mikrofon Arya Hanım'ın.
Hayır, bu senin.
Alın, ben size müzik yapacağım. Sen de bunu söyle böyle. Böyle böyle dans ederek yap.
Hayır. Ben bunu yapacağım, sen bunu yapacaksın.
O zaman hadi bakalım. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Bir daha. Bir daha.
Bitti.
Bir daha, bir daha.
O zaman mikrofonu bir de siz alın, bir de siz dinleyelim bakalım. Arya Hanım'ı dinliyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın, Arya Hanım önce bir saçlarını düzeltecek şimdi. Süslensin birazcık, düzelsin. Evet, düzeltti saçlarını. Gelin mikrofonunuzu da alın. Evet, sırada Arya İlter. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Evet, şarkımız geliyor. Kırmızı Balık şarkısı. Arya Hanım oynayarak söyleyecek. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını tutuyor.
Ya.
Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, oltasına atacak.
Alkış. Bravo Arya Hanım, bravo. Çok süpersiniz. Sıradaki parçanız nedir? Aa, şunu da göstersene arkadaşlarına. Bakın Arya Hanım'ın kıyafetindeki dekoruna. Penguen var. Penguen nerede yaşar Arya?
Karda.
Karda, kutuplarda, karlarda, buzlarda yaşar. Denize atlar, cop. Değil mi bir tanem? Böyle iki tane kanadı var, kolları gibi. Ayakları var, böyle paytak paytak yürür. Pom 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 yürür. Göster bakayım. Göster bakayım Arya'nın pengueni. Çok güzel. Arya'nın da ocağı da var arkadaşlar. Penguene mama yaptı. Mama yaptı penguene. Çay yaptı, mama yaptı. Ondan sonracıma penguenin karnı doyurdu. Değil mi bir tanem? Oh, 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 oh.